Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Şimdi geçelim videomuza. Son olarak Sen Çal Kapımı dizisinde rol alan Hande Erçel, Kerem Bürsin ile ilişkisini sonlandırmış, Kaan Yıldırım ile aşk yaşamaya başlamış. Geçen günlerde Hande Erçel ve Yıldırım hakkında bir iddia ortaya atıldı. O iddianın sorulması üzerine Hande Erçel sessizliğini tercih etti arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izlersiniz. Bizler sizler için çalışıyoruz arkadaşlar. Anında en yeni videolarımı, anında en yeni bilgileri sizler görmek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.